Şeyi atsana bana. Tuğkan, takas teklifi diye bir şey var bak orada.
Ne? Nerede?
Sağ üstte. Şeyde Steam'da. Takas URL'lerini bana bir at Discord'dan.
Steam'de.
Ben hediyemi verip uzayacağım.
Ha, onun var bende.
Onu at bakayım. Oğlum bak bir şey yollama ha.
Ya Allah atacağım ya. Hak ediyorsun. Çok içimden geldi yani.
<laughs> Allah Allah.
Israr da ederim bu konuda. Ferhat o yüzden.
Oğlum adam kardeşim bana bıçak atıyor ya. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bekle, kutuyu açalım. Kutuyu açıldığı an sen onu at. Sonra ben sana akşam yollarım geri.
Abi önce anahtarı açsana.
<laughs> Yok abi.
Önce anahtarı aç.
Önce anahtarı aç ne ya?
Önemli.
Önce anahtara tıkla abi.
Anahtarı kullan diyor. Eline anahtar al önce diyor yani.
Nerede anahtarlar?
Evet.
Altta.
Anahtara tıklayacaksın abi.
Tıkladım.
Unlock. Ha. Bu önemli.
Hadi artık vur bir tane be. Hadi oğlum be.
Bir pembe en azından.
Tuğkan abi takas linkini sana özelden attım. Atarsın Cantu abi.
Bu ne manzara.
Abi güzel güzel mor geliyor en azından.
İstanbul manzaralı çıktı amına koyayım. Dur bakayım.
Attım abi şu link.
Ya oğlum atmayacağım Cantu'ya bunu ya.
Ya atacaksın abi. Hayır ısrar ediyorum ya. İçimden gel diyorum. Bu hale mi düşüreceksin beni?
Atma abi. Ne hale düşeceksin lan? <laughs> Allah Allah.
Hakikaten yakışır bir şey olacak yani.
Al al diyor biri. Al al diyor, al al diyor. <laughs> Şşş. Hemen satarız pazarda.
Bugün attın değil mi sen?
Birkaç tane daha kasa.
Kontrat nasıl yapıyoruz lan?
Kapalı abi takas şeyi.
Aa.
Açman lazım onu bir. 2 saniye.
Hayır oğlum sen bir dakika farklı. Bu benim başka bir şeyim. Söyle adını. Yo ama linkten gittin.
Linkten gittim. Yok şey kapalı sende.
Arkadaşın olmadı, arkadaşın değilse şey yapamıyor.
Şunu yolladığımı eklesene bir. Eski benim zayıf fotoğrafımı.
<laughs> Eski zayıf fotoğrafı.
<laughs>
Sen de aldın değil mi?
Aa, nasıl kalpler ne? Ben al yok lan, ben 6 kilo verdim bu yeni ev serüveninde.
<laughs> Yürürken.
Vallahi ay, bir diyet yapıyorum. Evet arkadaşlar, bir 1400 lirayı daha batırdık.
Sağlık olsun. Ya bu ama şunu anlamış olduk.
Sağlık olsun. Zaten bu iş bir daha ben hayatta yapmam.
Bir daha yapmamamız gerekiyor bunu.
Evet.
Açarım Unlost'u izlerim. İşte ne bileyim kimler yapıyorsa onları izlerim. Yeni zayıf foton yok ki. <laughs>
Vazgeçme hemen ya. <laughs> Biraz daha dene. Bence.
Ama eğlenceli ya. Yani şeyi eğlenceli. O heyecanı güzel.
Yani.
Çıktı mı çok eğlencelidir hele yani. Ben o çıkma hazzını yaşamak istiyorum. Evet bunu niye açtık? Bir kamu spotumuz var. <laughs>
<laughs> Video giriyor değil mi şimdi?
Ama Unlost'u da çağırmış. <laughs> Hani <laughs> iyice ortalığı karıştırıp yayını kapatıyor. Erzurum çıkmış.
Abi bunun üstünde bulamadım. Bir modlardan biri atabilir mi bana ya?
Ya tamam Cantu tamam ya, bu kadar yollamak istemiyorsan ya tamam oğlum yani sıkıntı etme.
Yapıştırın at. Yok vallahi yok abi. Yok yok. Elraen.
Hallederiz hallederiz.
Tuğkan abi senin profil linkini atıyorum, atarsın.
Bakıyorum.
Oğlum hallederiz sonra ya. Sen niye bu kadar şey?
At şimdi ya. Gideceğim ben de.
Dur bir dakika abi.
Kaç para?
Nasıl önemli değil. Çok değerli bir şey benim için. Onu bil. Diren istedi vermedim. Alp istedi vermedim.
O yaptığın ayıp bu arada.
Berk istedi. Hayır hayır. Hak ediyorsun. Güzel
<laughs> Diren nerede? Diren yanında mı?
bir şey.
Abi hayırlı olsun abi.
<laughs>
Kabul ediyorum bu arada Tuğkan abi.
Bir şey söyleyeceğim. Senin rızan var mı kardeşim? İçinde bir gram bile olsa şey var mı böyle?
Abi var var. Var eyvallah. Yo yo, Cantu abinin gözlerinin içine bakıyorum. Ben diren istedi vermedi dedikten sonra. Var abi, cidden var.
Tamam lan.
Ev hediyesidir abi en nihayetinde. Evinde var ya çok fena olmuş. Hayırlı uğurlu olsun abi.
Eyvallah, sağ olasın. Teşekkür ederim.
Ama yani hediye de kabul ediyorum abi. Mavi, mavi en sevdiğim renk. Teşekkürler abi.
<laughs>
Kaçıyorum.
Yok diyormuş. Yok desek ben efsane olurdu. Direne sat abi. Ben şimdi Direne yazacağım Instagram'dan. Kardeşim demiş.
<laughs> Satarım mı dedi o? Ben burada alayım.
<laughs> Direne derim kardeşim sana 500 liraya bırakırım. Cantu akşam uyuyamayacak şimdi.
Ha, yok be abi. Valla yani şunu söyleyeceğim de yayındayız diye söyleyemiyorum.
Ne o bıçağın hikayesi ne? Ne zamandır sende?
Az da var abi dünyada. Az var. Birkaç tane var.
Harbi mi lan?
Özel bir şey.
Ama benim gibi profesyonel bir counter'cıda da
Ya üzüldüm ben sana şimdi. Bugün günlerdir deniyorsun böyle.
<laughs> Allah razı olsun kardeşim.
Bakıyorum çıkartamıyorsun bıçağı yani. Bir tane bıçağın olsun da açma artık <laughs> kasa.
Baya acımış lan bize.
Batacağım.
Dur bakalım şimdi. Sen yolladın mı şeyi?
Onun takas urelesi lazım abi bana. Yok atmadı kimse bir şey, bekliyorum.
Takas URL'sini yolladık oğlum.
Ne lazım sana abi?
Yollamadım sana.
Abi takı sürelesini de sana attım.
Ha
Linki de sana attım Tuğkan abi.
bu şey son yazdığının değil mi Tuğkan? Onun şeyi kapalı abi.
Bekle dur.
Arkadaşlar.
Ama benim arkadaş sen beni arkadaş olarak
Şimdi Tuğkan abi arkadaş listeni bir temizle. 200
Sen beni arkadaş olarak görmüyor musun Tuğkan?
Evet dur bekle. Hayır. <laughs> Ya oğlum dur. Bu hesap başka hesap. Bak şimdi.
Sağ üst yukarıdan mektuba gel.
Ben şunu bir temizleyeceğim bir burayı. Tamam mı?
Sağ üst yukarı mektuptan yap.
Aynen öyle bir bug oluyor ya.
Mektuptan yap.
Yok lan bu temizler ya. Sen şunları al.
Ha oradan yap tamam.
Ne link varsa yolladım elimde. Şu an bana arkadaşlık isteği yollaman lazım.
Abi atıyorum sana şu an tekrar.
Yollamayın lan durun.
Dur, ekledim ekledim bastım. Allah kahretsin ya.
Bakayım.
Dur ekleyemedik.
<laughs> Ne oldu lan?
Benim de doluymuş şey.
Ha siktir. Evet arkadaşlar, Unlost gözü gibi baktığı, kendi tayfasına bile vermediği bıçağı bana ev hediyesi olarak veriyor.
Yo hak ediyorsun ya. Çok çok güzel insansın yani. Sonradan tanıştık seninle ama
Sonra da mı o 2 sene oldu lan gene. Sonradan tanıştık ama harbiden öyle.
ekledim şimdi bu arada.
Biz seninle şeyde tanıştık. Neydi lan bizim çaylaklar?
Hog.
House of Gamers.
Ok.
Evet biz seninle orada tanıştık ya. Orada 15 gün geçirince de tanıdım ben senin kim olduğunu anladım yani. Şimdi şu şeyi hallediyorum ben de.
Geldi mi arkadaşlık?
Evet geldi. Hah. Bulamıyorum abi, envanter çok büyük olduğu için sayfalarca tıklamak zorunda kalıyorum. <laughs>
Kaç paralık o envanter? Yani şu an her şeyini satsan kaç para çıkar oradan?
Abi şu an yok çok ama bir ara vardı. Dünyada ikinci sıradaydım bir ara.
Oha.
Şu 3 seviyesin değil mi sen? Bir selam yazsana. Burada eğer hacklenirsek dünyanın tarihe geçeriz. Öyle söyleyeyim sana.
<laughs> Dur bekle.
Tam şu anda hacklenirsek yani.
Bekle dur bekle.
Evet 3 seviye abi. 3 seviye.
3 seviye 3.
Bir şey yaz bana abi.
Dur bekle yazacağım. Dur lan kafam yandı ha.
Bir kere bizim yayına gelen konuklar vardı. PUBG oyuncuları. Onlara fake Unlost'la eklemişler abi. Çocuklar benimle beraber Discord'da yayındayken adamlardan bıçak aldılar. <laughs>
Ekran kartı abi. <laughs> Bize en çok gelen yorumu. Ekran kartı abi, ekran kartı abi.
Artık bir counter'ınız var bununla.
Oğlum iddiayı kaybettik. Kapışacağız işte. Sen artık sağlam nasıl oynuyorsan.
Tamam. Ben bir ayarlayayım onu. Half-Life'ını yaptık zaten. Mount and Blade'imiz de vardı.
Mount and Blade o tamam.
Yenemez.
Yani Mount and Blade de tabii yenemez adam. Oynamamış oğlum iş. Yani.
Çocukken oynadım ya. Çok güzel oyun aslında. Bir bak bakalım.
Dur.
Hayırlı uğurlu olsun abi. Hani sakın yanlış anlaşılmasın hiçbir şeyde. Onunla bununla yayınla bir şeyle alakası yok.
Ya niye ya ne olacak? Ben
Yani seni çok seviyorum ve bir anda içimden çok geldi. Hatta bir gidip geldim böyle fark ettiysen öyle söyleyeyim. O kadar değerli bir şey ama sen de çok değerli bir arkadaşımızsın yani. Çok seviyoruz seni.
kardeşimsin. Ben de sizi seviyorum.
Olduğun noktayı da sonuna kadar hak ediyorsun. Onu da <clears throat> söyleyeyim madem gelmişken.
Yani bunca zaman benim karakterim az çok biliyorsun. Ben çok etliye sütlüye de karışmam.
Evet.
Kendi işimdeyimdir. Ama hani seni tanıdığım günden beri, 2000'de tanıdığım günden beri ne bana bir yanlışınız oldu, ne saygıda kusurunuz oldu. Hani bunu bıçakla ilgili olarak söylemiyorum tabii. Ben bana bir insanın bana iyiliğini de gördüm.
Tabii canım yok. Onlardan bağımsız da her şey.
Benim de sana iyiliğim oldu. Birbirimize karşı hep bu konularda destek attık.
Tabii.
Olması gereken de budur.
Evet, çok mutluyum yani seni tanıdığıma. Öyle söyleyeyim.
Umarım da işte bunlar vesile ola ola da Twitch'teki tüm yayıncılar artık böyle izlenme triplerine, onlara bunlara başka çıkar değerlerine girmeden arkadaş kalabilmeyi ve saygılı olabilmeyi öğrenirler. Hırsın kölesi olmazlar. O açıdan da seni tebrik ediyorum.
İnşallah yani. Çok çok sağ ol. Çok teşekkür ederim. İnşallah çok ponçik bir yer olur Twitch. Çok inanarak söyleyemiyorum bunu ama inşallah olur yani.
Bu arada Tuğkan abinin eline de harbiden bayonet yakışır.
Evet abi. Taşıklı adam ya böyle kocaman bıçak yani.
Tam böyle avcı bıçağı yani, bayonet. Evet, evet.
Avcı bıçağı bu bak. Bunun bir anlamı var Tuğkan. Bu karambit değil. Sen o arkadaki testere gibi şeylerin ne işe yaradığını da biliyorsundur. O oluğun ne işe yaradığını da biliyorsundur.
Kardeşimsin, çok teşekkür ederim ya.
Hayırlı uğurlu olsun abi.
Vallahi. Eyvallah, sağ olasın.
İyi.
Allah razı olsun.
<laughs>
Abi aman Steam'de satma, çok pis kazıklarsın.
Çok teşekkür ederim.
Gelmedi mi?
Sistem baga girdi, bir dakika dur hallediyorum hemen. Yani ilaç gibi geldi. Benim de ikinci bir L koltuk alasım vardı. <laughs> Şunu bir daha deneyeyim bir. Hadi oğlum.
Aa, oraya mı basıyordun sen şimdi? <laughs> Bak müsaade etmiyor Gabe Newell abi.
Harbiden müsaade etmiyor lan. Aa, aldı aldı.
Yok bu bıçak. Oraya satamazsın ya.
Dur, dur. Dur dur.
O zaman fiyatı biz belirliyoruz.
Baga girdi amına koyayım. Şeyin, bıçağın görseli yok. Oğlum bir de gidiyormuş böyle baga girip 7 liraya falan gidiyormuş.
Aman aman abi bak şakası bile yok.
Bu tarz şeylerin pazarı burası değil, Steam değil yani.
Ağlarım oturup o zaman.
Evet.
Bu abi Steam'de olan bir şey değil bu.
Bazı itemların Aynen, bunun başka şey.
Harbi mi lan?
Tabii canım, bu o apayrı pazarlar var.
Evet.
Girdiğin zaman kayboluyor.
Yani kara borsada falan satılan bir şey, öyle söyleyeyim sana.
Aa, trade.
O kadar garip bir şey.
Allah Allah.
Bu şimdi nasıl bir şey biliyor musun?
Trade nasıl bir şey?
Normal bıçak mesela mavi olabiliyor ya biraz.
Tamam.
Çok yüksek şans eseri tamamen komple hepsi parlak mavi çıkabiliyor. Yani bıçak düşün, 10.000 tane mavi bıçak. Bir tanesi böyle oluyor işte. Dünyada çok az var o yüzden. Markette yok bunlar zaten ama oyunda anlarsın oyuna girince nasıl gözüktüğünü.
Mesela az önce çıkardığın AK var ya, onun içindeki kırmızı oranı yüksekse o da başka bir pazarda çok pahalı olabiliyor. O yüzden Steam'den satma böyle şeyleri.
Ya oğlum bir şey satmayacağım tabii, adam <laughs> hediyesi ya adam.
Bilgin o hani bildiği öğrensin herkes.
Ya unutsun biraz. Bir hafta 10 gün geçsin bakarız.
Bilmeyenler var.
<laughs> Adam CS yayınıma giriyor, böyle bıçağı çekiyorum, normal bıçak. Öf.
Oy.
Şşş.
Mosmor lan.
Allah Allah.
Işığa falan gidip de bakabilirsin. Dijital Vibrance diye bir şey var. Onu açınca parlak gözüküyor.
Ne? Işığa bakayım. Ne? Dur oğlum dur. Bıçağa bakacağım. Ana.
Yalnız Safir'in de böylesi mi be?
Abi F'ye bas.
Sen çiziyorsun, ne yaptın?
Arkada ölü sayısı yazıyor.
Aa.
Bunda bütün özellikler var CSGO'daki. Mesela Star Trek özelliği var. Bıçakladığın adam sayısını yazacak. Bu tutacak ömür boyu içinde.
Hadi canım.
Evet. Bende vardı o. Siliniyor verince. Sen kaç adam bıçakladın CSGO hayatın boyunca o yazacak bıçakta. Kazımalı bir şekilde. Yani bir adam bıçakla bir yazacak orada, evet.
Şaka yapıyorsun. Abi hemen bakmam lazım.
Böyle bir
Çok kullanma da aşınmasın abi.
bakalım kaç saate bıçaklayacaksın adamı. A few moments later. Rekabetçi de mi sayıyordu Diren? Normal
Yok lan, botlarla <laughs> gidelim. Buna saymayabilir bunu. Sayıyor mu botu da? Saymaz herhalde.
bilmiyorum abi onu. Ya sanmıyorum.
Abi oturup bütün gün amına koyayım. Gel lan buraya.
Rekabetçi de çok zor bıçaklamak.
Bakayım.
Yazmadı.
Abi sayfadı.
Yok şeyde, rekabetçi de abi.
Evet,
Ben de çünkü 33 falandı.
Tam böyle böyle olsa çünkü adam oturur burada milyon yapar yani. Kardeşim çok teşekkür ederim. Beni kutu açma batağından kurtardın.
Abi, olmaz. Aynen ya, bir daha açma paran gitmesin. Öpüyorum hepinizi, iyi yayınlar diliyorum.
Cansın.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz. Kesene bereket. Allah daha çok kazandırsın.
Görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz bebe.
Abi o bıçaktan sonra senin eğimin de bir kuvvetlendi ha.
Bir şey oldu ha.
Bir HS'ler falan bir garip oldu.